Evet, Rimworld'de en son nerede kalmıştık? En son şu odalarımızı atmıştık. Yeni üyeler katılmıştı bize. Alperen, Yavuz ve Azade. Daha sonra bir de Short diye birisi vardı. Onu da alacağız yanımıza. Adama zaten ne bırakmışlar? Şeftali ile muz bırakmışlar yanına yesin diye. Bu bölüm ne yapacaktık? Bu bölüm birkaç oda daha atacağız. Daha sonra silah ve zırh yapmaya çalışacağız. Tabii şu taşları da yontacağız. Ve bir tane de böyle bir şey. Şu insan üretiyoruz ya, onu böyle daha böyle bir kapalı bir alanda üretip böyle bir tesis gibi bir şeyler yapma planımız oluştu bir anda. Onu da bir yere atarız. Onu da şöyle düşünüyorum. Şimdi hapishaneye yakın olsun istiyorum. Mesela örnek veriyorum, şurayı şöyle hapishane atsam. Aldım, tesisi de şuraya atsam böyle güzel olabilir. Şuraya da hastane atılabilir. Bakalım bir de şu köşeye bir yere. Normalde bak burası savunma için şu kadar böyle savunma için bir yer olabilirdi. Ama ne oldu bilmiyorum, bir anda burası küçük gelmeye başladı ya. Bu savunmadan bir an cayılabilir yani. Yine şu kısımlar savunma için atılırdı taretlerle maretlerle. Savunma yine dışarıda şu taraflarda bir yerde kurmamız lazım. Savunma yine ileride büyük sıkıntı olacak da çok da bilmiyorum ya. Çok sağlam adamlarımız olabilir. Şimdi o zaman öncelikle şuraya bir ev daha şey daha atılır şöyle. O yüzden şuraları kazın. Tamam mı? Ondan sonra şu köşeye bir tane kahvehane tarzı bir şey atmayı düşünüyorduk. Masalarının falan olduğu. Kahve ve çay içmelerine izin vereceğim çünkü. Hatta buradan Buradan böyle bol bol bir şey yapsınlar, kahve yapsınlar. Bir de çay yapsınlar. Bu bambudan attığımız şeylerin rengi de güzel ha. Odun değil, bambudan attığımızın renkleri harbi güzel. Şu masaları bambudan atabilirim bunları kaldırıp. Şurada çünkü bambu tarlamız var. Bunlar bir büyürse yani. Elimizde deli bir kahve şeyi var çünkü ya. Baksana dokuz yüz doksan altı tane. Çay var mı? Çayı ekmemişiz ki hocam. Çay ekmezsen oluşmaz yani. Aa bak şifalı ot da ekmemişiz galiba. Şifalı ha ekmişiz tamam. Şekli değişmiş sadece. Sonra Azade. Abi Azade'nin ismi Eşek Azade diye gözüküyor. Bunu kaldıramıyoruz çünkü ya. Azade yanlış anlama yani biz. Bir tane şimdi kıyafet yaptırıyorum sırf bir şey denemek için abi. Sadece kumaştan yapsınlar. Rengi değişiyor mu yoksa? Bak çünkü burada yaptırdığım şey şu bak. Şu rengi burada mavi gözüküyor. Kumaştan yapınca bu beyaz mı olacak? Öyle olacaksa eğer bize sağlam yeşil ya da sarı deri lazım. Yeşil deriyi nereden bulacağız? O zaman hafif deriden giydireceğiz ya kıyafetleri. Şöyle bir rengi de güzel olsun istiyorum çünkü. Allah bir ısıtma oldu. Kim oldu? Batuhan, Şorti ve Edi. Hemen yatmanız lazım da bir yatak eksikliği var ya. Şu Aza, Azade senin odan yok mu lan? Burası sahipsiz diyor Azade, sen burada kal. Batuhan şuraya yat hemen. Doktor şu Batuhan'a bir tedavi. Raşo senin neyin var? Sende de sıtma var ha. Raşo zaten senin olmadığın bir hastalık yok ya, yemin ediyorum. Edi'de de var şimdi hastalık. Edi de oraya yatmaya gidiyor, güzel. Edi oraya yatmaya gitsin. Shorty sen niye şey oldun? Shorty de sıtma olmuş. Daha önce komut verildi diyor. Şimdi kimler sıtma abi? Eddie sıtma tamam, tedavi ediliyor. Raşo sıtma. Raşo'nun sıtması ama bir ara tedavi edilmiş abi. Yani bu Raşo'nun geçmişten gelen bir sıtması olabilir. Batuhan'da var ve şu Shorty'de var. Shorty'nin durumu ne mahkum olarak? Ha, mahkum değil değil mi bu? Bunu evcilleştireceğiz doğru. Ya yine barış görüşmesine çağırıyorlar bizi. Yok kardeşim sağ ol kalsın. Doktor Otto ve Ace'in <laughs> evliliğini kutlamak için toplanmışlar. Bu arada şunu yapan kimdi abi? Yapmamış. Batuhan. Batuhan çünkü sıtma oldum ben diyor yani. Beni sal diyor şu anda. Oğlum Eddie.
Senin sıtman ciddi bak ha. Kırmızısın sen şu anda. Senin odanı bir yatak şeyine çevireyim de sen git yat. Raşo zaten hastalık hastalık dinlemiyor. Takılıyor öyle kafasına göre de. Şimdi boştaysanız şuradaki çeliği bir kazın şöyle. Bir de şuraya bir oda daha atacağız. Yapılardan kalker duvar. Güzel şöyle. Yeni alım Shorty dedi. Evet, Shorty aramıza katıldı. Şişman, şişman ve çıplak, sakallı ve uzun saçlı böyle. Sağlam bir çarma bakalım. Silah kullanıyor, maden yapıyor, tarım yapıyor abi. Yani çok güzel. Şimdi seni çekelim bakalım Shorty. Evet, Selami. on dokuz yaşında, depresif, harika hafızalı ve entelektüellik yapamıyor musun? Yani araştırma yapamıyorsun. Olsun. Tarımın çok iyi, madenin çok iyi ve dövüşçüsün sen. O yüzden Selamicim hoş geldin kardeşim. Şimdi Selami'ye bir kıyafet. Selami hemen koştu ve şeyleri kazmaya başladı. Çünkü madeni de var. Şimdi Batuhan yeter daha bu kadar yattın. Şunu bir gel yap. Selami'nin bu arada şeyi kırmızı. Sıtması <laughs> hemen boşluğu bulunca yatıverdi ya. Rajo senin durum ne? Senin elli ikiye yetmiş iki Rajo ya. Sen iyisin. Bak ha bak şu anda ne hangi renkten oldu? Böyle biraz daha beyaz yeşil karışımı bir şey oldu, tamam mı şu anda? Mesela bizde domuz derisi varmış. Bizde başka ne deri var? Kuş var. Şuradan gözükmüyor mu deriler ya? Ha. Yani bizde domuz varmış. Domuz derisi kaç deri istiyordu? elli tane istiyor ha. elli çokmuş. Neyse şey Selami. Şunu üstüne giyiver bakalım. Bana bir tane de pantolon yaptıralım da düz pantolon yapsak olur ya. Pantolonlar gözükmüyor zaten. Şimdi buradaki oda atılmış. Burası artık Selami'nin odası olacak. Güçten hemen şuraya şöyle bir güç kablosu getiriverin de şuraya bir ışık atalım. Sonra zeminden buraya da bir zemin. Şimdi birkaç hayvan avlamak istiyorum ve o hayvanlardan yapacağımız derilere bakmak istiyorum abi. Nerede ne hayvan var? Bunlar değil. Tamam mı? Bize böyle daha böyle ceylanımsı bir şeyler de olsa olur aslında. Alpaka varmış ama iki tane de alpaka için ne bileyim. Oraya kadar gidilmez. Gel oğlum bizde silah yok abi de. Gidelim gidelim avcılık yapalım diyorum da silahımız yok. Uf, gorillere bak, gorillere var ya. Uf, on altı tane. <laughs> Bunlar ne saldırır var ya. Şurada altı tane şunlardan var da bir silah basalım o zaman artık. Şimdi silah olarak çok hızlı geliştiğimiz için hemen ağır S M G basabiliyoruz. Bir de şurada S M G diye bir şey var. Bir de light S M G var abi bunlar. Şimdi bak bu S M G ile şu ağır S M G'nin istediği malzeme aynı. İstediği zanaat da aynı. Bunun vuruşuna bakmak istiyorum. Hasarı on iki. Durdurma sıfır nokta beş, zırh delme yüzde on sekiz diyor. Öbürü hasarı sekiz, durdurma sıfır nokta beş, zırh delme on iki. Yani bu daha az vuruyor, daha aynı fiyatta ama. Şu light düşük alan S M G neymiş? O da dört hasar veriyormuş abi. Bunlar ne kadar kötü silahlar lan. Modla geldi bir de bunlara. Aa şu tabanca iyi bak. Şu kombat tabancası iyiymiş abi. Harbiden iyi. on vuruyor hasar olarak. Ha, atış hızı da önemli tabii. Bunun atış hızı sıfır altmış. Menzili yirmi üç. Abi bize bir tane ağır S M G basın. Zanaatı iyi olan biri bassın şunu. Şu çelikleri de kazmaya devam. Çelik çünkü belli ki lazım olacak. Selami'ye pantolon yaptınız mı ya? Selam sen giydin mi onu? Sen ne giydin ya? Panter derisi pantolon bulmuşsun, onu giymişsin. Seninkini ki başkası mı giydi yoksa? Ha pantolonu panter derisinden yapmışlar. Panter derisi var mıydı bizde de? Varmış demek. Sizin sıtmalar ne durumda? Selami'nin sıtması ucu ucuna bak. Vallahi geldi ölüp gidebilir her an ha. Batuhan atlatmış sayılır. Raşo'nun zaten geçmiş sayılır. Güzel Edin'in de geçmiş sayılır. Şimdi bizde beş yüz tane falan arduvaz var, tamam mı? O zaman şuradan hemen zemin diyoruz. Şöyle tek Olan bir zemin vardı aynen. Şurayı şöyle arduvazlasanız üç yüz elli bir gidiyor lan. Evet maşallah çok gidiyor ama yapacak bir şey yok. Güzel gözüküyor depo. Oraları bir arduvazlayın bakayım. Selam, sakin ol oğlum. Sakin ol bak, tedavi süreni geçireceksin ha. Hayır. Vallahi bir şey parçalıyor zannettim. Abi vuruyor bak bir şeylere. Ya deli gibi bir kahve geliyor şu anda. Şu an üretilen iki yüz altmış dört tane kahvemiz var yani. Çayımız kaç tane? otuz çayımız var. Kahve gelen kahveleri üretmeye devam ya. Burası bak güzel oldu ya. Bu zemin atılınca ortam güzelleşiyor bir anda. Hemen buraya bir bölgeden ham madde bölgesi atıyoruz. Tamam, burada taze besinlere izin vermiyoruz abi. İlaçlara izin vermiyoruz. Başka kalan şeylere izin veriyoruz. Şurada da silahları kaldırıyoruz. Giyimi kaldırıyoruz. Yapıları kaldırıyoruz. Ögeleri kaldırıyoruz. İşlenmişlerde taş blokları falan kaldırıyoruz. Sadece yemekler gelsin yani buraya. Tamam mı? Hadi bakayım. Bunları taşıyın oraya. Şimdi kumaşımız arttığı için mobilyadan kumaş şunlar yerine şöyle sanırım koltuk koymamı istemişsiniz. Buralara koltuk koyalım ya. Şuralara koltuk çok uygun durmuyor da. Şimdi yemek memek kesiliyor böyle bir görsel olarak. Uygun değil ama şuralar olur. Şurada bir silah yapın demiştik. O yapıldı mı ya? Bu kimse yapmıyor ki bu silah. Batuhan sen ne yapıyorsun şu anda? Şu anda yatıyorsun ama senin sağlık durumun artık herhalde bir geçmiştir ya. elli altıya seksen yedi Batuhan sen şunu yaparsın bu arada. Deli gibi aç şu an, nallarla oynuyor. Şöyle gelip bir domates ye o zaman önce de. Edi yapmaya başladı. Tamam, sıkıntı yok. Bu da çok uzun sürüyor ya. Bir tane daha işleme tezgahı atalım. Batuhan'da beraber yapsınlar. O bambularımız geldi abi. Bambularımız geliyor. Deli gibi bambu üretmişler bu arada. Şu kadar kestik, iki yüz yetmiş üç tane var. Yani şunlar değiştirilebilir artık. Oğlum süper yapmış bunları da be. Bak burası yapıldı. Buraya da hemen bir tane daha. Bak şunu sırf merak ediyorum sesi nasılmış diye ya. Şu S M G'den basın. Hastalık veba kardeşim. <laughs> Raşo. Raşo şimdi de veba oldu. Lan Raşo var ya, yakında dünyaya radyasyon salsalar sana bir şey olmayacak ha. Her şeye bağışıklık kazanıyorsun. Veba tehlikeli ama ha, hızlı ilerliyor. Herkes atlatmış şeyi, güzel. Ha bak Selami neredesin? Kıyafetin nasıl gözüküyor üzerinde? Bize dönsene be, şunları bırak. Ha böyle biraz asker kıyafeti gibi gözüküyor. Beyaz biraz daha. Tamam, bunu Batuhan yapıyor, bunu Edi yapıyor. Şu iki silah geldiği zaman bayağı iyi bir hale geliriz. Şimdi kahvelerimiz burada. Yalnız kahveler burada da şuradan üretilip oraya bırakılması bir sıkıntı yaptı ya. Kahvelere şurada izin verebilirdik. Nerede kahveler burada ki? Uyuşturucularda mı geçiyor kahveler? Yo. Ha şurada geçiyormuş. Bunlara izin var ya. Bunları koyabilirsiniz. Oradan oraya kadar yürümeyin yani. Şimdi bak bir tane S M G yapmışlar. Nerede S M G? Burada iyi. Tamam, onu şimdi biz kime vereceğiz? Kimin atış yeteneği çok iyiydi? Şimdi burada Can'ın atış yeteneği yediymiş ama yakın dövüşü de dokuz abi. O yüzden sen baltalı kal. Raşo'nun da atışı yedi ama onun da yakını çok iyi. Yavuz'un yakını dokuz yani. Aslında Yavuz'la Raşo'nun silahları yer değişebilir. Selami'nin silah kullanımı dört. Edi'nin on iki ya. Edi alsın bunu. Selami de şunu alsın. Şimdi Can'da da aslında silah kullanımı yedi, yakın dövüşü dokuz atmış abi. Can'da da bir şeylik var. Askerlik var yani. Sonra bak şuradan bir tane zırh yaptıracağım. O zırh da hangisi olsun? Bir tane de şöyle yeşilimsi bir zırh yapmalarını istedim. Bir de bir oda atalım ya. Yeni üyeler gelebilir yani. Oğlum zırhı çok hızlı attı lan. Zırh buymuş Can. Şu zırhı bir giysene bir nasıl gözüküyor.
Vay, böyle gözüküyorsun ha. Güzel. Bu zırh iyiymiş abi. Yani aşırı böyle sağlam bir koruması yok. Ama hem hızlı atılıyor hem de iyi. Saldırıyoruz. Raid diyor. Bakalım kimler geliyor. Korsanlar geliyormuş da abi bunlar artık ya on dört kişi ve hani bu ne abi? on dört kişiler ve iyiler ya. Benim hemen bir şey yapmam lazım. Şu savunmayı güçlendirmem lazım ya. Hem de çok hızlısından güçlendirmem lazım. Batuhan. Hemen şu bitmemiş S M G'yi senin alman, çalıştırman lazım. Bunlar direkt olarak saldıracaklar mı? Yok, biraz bekliyorlar diyecektim de ne yapıyorsunuz oğlum? Ulan şuradan dolanıp geçsenize, manyak mısınız? Doktorun silahı var. Demir Kaplan'ın var. Ace'in birileri ölecek ya. Eddie'nin var. Alperen dövüşemiyor zaten. Can'ın baltası var. Raşo'nun baltası var. Batuhan'ın... Batuhan senin silah kullanımın var ya. Sen gel de şu tabancayı dona. Azade'nin yakın dövüşü varmış. Azade sen de gel şu çelik ikvayı donan. Silah var. Selami de var. Diğer Alperen de şu kötü silahı donansın. Hatta şu bitti mi şu? Batuhan, Batuhan. Oğlum şunu önce bitirmen lazımdı da. Öncelik verdiremiyoruz ya. Onlar ne yapıyorlar? Geliyorlar işte, geliyorlar. Doktor şuraya. Demir Kaplan buraya. Can buraya. Raşo buraya. Raşo veba veba geliyor. Batuhan buraya. Yavuz buraya. Selami gel bakalım. Edi agacım gel. Alperen sen şu arkaya saklan. Alperen Y T sen ne yapıyorsun? Sen şunu donanıyorsun daha değil mi? Tamam. Donandıysan gel. Azade İkva'yı dolanıyor. Ay, el bombasıyla geliyorlar bunlar. Tuzağa da takılmayacaklar yani. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Bu neymiş bu böyle ya? Biz burada böyle mal gibi bekliyoruz da korunmasız bir şekilde. Kimsenin bir yerden şey aldığı yok yani. Cover aldığı yok yani bu arada. Elektriği kestiler lan şeyle. Attıkları bombalarla. Batuhan aradan çekil Batuhan. Çekil çekil aradan çekil. Alperen Y T sıktığın silaha bak. Oğlum bu seri ve hızlı sonumuz olmasın ya. Edi Edi aman diyeyim Edi. Batuhan düştü. Oy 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 oy. Aynı anda sıkın. Abim siz artık dalacaksınız. Şuraya dalacaksınız. Çok seri dal. Dal yapıştır abim. Dal yapıştır. Bomba geldi kaç. Bomba geldi kaç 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 kaç. Oğlum şuralara yapıştırın yapıştırın şuna. Şu bomba atana yapıştır, bomba atana. Bomba geldi bir tane daha. Bak bu da bomba atıyor. Bak bu da bomba atıyor. Şuna yapıştır şuna. Ace şunu vur.
Bir bomba daha geldi. Geri çekil, geri çekilerek sık, geri çekilerek sık. Bizim yakın dövüşçüler. Şu bomba atana koş. Bomba atana koşamıyorum tabi. Oğlum o neymiş ya öyle. Geri çekiliyoruz, geri çekiliyoruz. Ace şuraya gel Ace. Onu şunu bir düşür Ace ya. Şunu bir düşür, gözünü seveyim. Düşür onu. Şuraya kaç, şuraya kaç. Şuraya kaç. Koş, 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 koş. Sıka sıka git, sıka sıka. Ace'i düşürdüler. Ulan doktor yanıyor doktor. Abi bomba atanın düşmesi lazımdı ya. Ne oldu şimdi? Perişan olduk da adamlarda da kimse kalmadı ki. Vursak aslında bir iki kişiyi kaçacaklar. Abi bak, alabildiklerini alıp kaçıyorlar diyor bak. Bak Selami ile Edi kaldı sadece. Bunlar bizden götürürler bayağı kişiyi. Şurayı hemen kırın. Hemen şurayı kır. Odun yanacak çünkü. Hemen vur şunu, vur. Selami gel. Kaçtırtma, kaçtırtma. Hayır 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 hayır. Şunu vur. Lan Batuhan'ı götürüyor bak, Batuhan'ı. Canı götürüyorlar. Çok iyi, şunu vur. Oğlum bir düş artık lan. Selami sen sal. Sen şu anda yardıma en çok kimin ihtiyacı varsa onu kurtarman lazım da. Alperen Y T sen yaşıyorsun lan. Doktorun dokuz saatlik ömrü var. Tamam mı? Dur herkese bakacağız şimdi. Burada biri yanıyordu daha yani. Ha onu kaçırıyorlar değil mi? Edi sen çok ciddi kovalaman lazım. Can'ın durumu ne? Can'ın iki saati kalmış Selami. Selami hemen. Hemen bunu kurtarıyorsun. Batuhan'ı götürüyorlar. Bizden başka kim var? Ace'in. Ace'in altı saati var. Yavuz'un altı saati var. Oğlum bizimkiler nerede? Raşo'yu da götürüyorlar lan. Lan Demir Kaplan'la Raşo'yu götürüyorlar. Sen Can'ı kurtar hemen orada. Alperen sen. Sen bir doktoru kurtar. Hayır Alperen'in de on saatlik ömrü kalmış ya. Selami'nin yedi saati kalmış. Abi Batuhan'ı kurtar bari ya. Gözünü seveyim artık ya. Heh. Batuhan'ın da altı saati var ya. Batuhan'ın hemen yanında şey var. Hemen yanında ilaç var bak. Hemen yanındaki ilaçla kurtar onu. Bunlar gitti abi. Bunlar gitti. Gitti Raşo ile Demir Kaplan'ı götürüyorlar. <laughs> Lan. Şunu al. Hepsini al. Hepsini al. Şunu kurtar. Stabilize hemen. Elinde ilaç var zaten. Aynen. O çok iyi oldu onun elinde ilaç olması. Hadi Yavuz sen niye kalktın ayağa? Yavuz'un beş saati var Yavuz. Abim şuralar şey. Tedavi için buralar, tamam mı? Yavuz sen kendini tedavi edebilir misin ya? Yavuz senin tıpın var, tamam mı? Sen kendini bununla tedavi edebiliyor musun? Edebiliyorsan hemen etmen lazım. Edi'nin hemen Batuhan'ı kurtarması lazım. Selami'nin canı kurtarması lazım. Ölenler olabilir aramızda. Edi'nin kaç saati var? Edi'nin on dokuz saati var, tamam. Saat Demir Kaplan'ı götürdüler işte. Demir Kaplan gitti. Temel üyelerimizden birisi gitti yani. Adamın on bir saati var. Hemen tedavi et hemen. Selami ne yaptın? Yavuz, Yavuz senin beş saatin var Yavuz. Git şuraya yat. Oğlum tamam lan, bu bir artık kurtulmadı mı can? on saati var hala ya. Selami'nin. Selami tamam artık. Selami tamam. Senin on dokuz saatin var da. Sen hemen Ace'e git.
Ace'i kurtar şimdi. Tamam, canın acillik bir şey yok artık. Canın acillik bir şey yok. O yüzden hemen şimdi kimi kurtarıyorsun sen? Yavuz nereye gitti lan? Abi Azade ölmüş. Azade öldü. Yavuz yere düşmüş. Selami Yavuz'u kurtar. Yavuz'un ama beş saat falan vardı bak Selami. Yavuz'un kaç saati kaldı? üç saati var Selami. Yavuz'u stabilize et burada hemen. Ace'in durumu ne? Ace'in on üç saati var. Batuhan kalktı geliyor. Abi bu kurtuldu. Şimdi ne yapıyorsun? Yangını söndürme. Boş ver ya. Batuhan. Batuhan Selami'yi. Selami'yi kurtarman lazım. Edi. Edi Yavuz'u kurtar önce. Vallahi Yavuz'u sıfır nokta dokuz saati vardı. Gördüm bak ha. Bir saati var, adamı tutmaya çalışıyor şu an. iki saat, bir saat, üç saat. Vallahi Yavuz'u tuttu. Yavuz'u tuttu. Hemen Selami'yi. Hemen Selami'yi de götür. Doktor ne durumda? Doktor atlatmış. Alperen. Alperen de atlatmış. Batuhan. Abi şuradan bakalım. Abi Selami sıfır nokta beş saniye diyor bak hemen. O dokuz sekiz. Tuttun. Vallahi son anda yakaladı Edi var ya Selami'yi. Son anda yakaladı ya. Alperen şu anda şu anda Edi haricinde herkesin durumu iyi abi. Edi sen hemen yatıyorsun artık. Hemen yatıyorsun. Alperen Y T senin tıpın çok iyi Alperen Y T. Hemen şunu tedavi ediyorsun. Yavuz buraya düşmüş ama önemli değil. Ölmeslerinden iyidir. Batuhan da buraya düşmüş. Batuhan da bir şey yok ama. Ace de burada yatıyor. Enfeksiyon kapan var. Selami enfeksiyon kapmış ama enfeksiyonunu bile iyileştirmişler onun. Helalsiniz koçlarım benim ya. Batuhan geri kalktı. Batuhan sen şimdi kalktın ya. Önemli olan şu an bizim iyiliğimiz. Ne oluyor lan, kim öldü? Meni kan kaybıyla ölmüş, gebersin. Eddie'yi kurtardınız mı? Ambrose etkisine girdi Alperen Y T ya. Abi Raşo ile Demir Kaplan gitti ya. Taş gibi iki elemanımız gitti ya. Azade öldü. Şuna bak abi, inşaat on, maden on, araştırma dokuz, tarım altı, yemek pişirme beş ya. Kim enfeksiyon kaptı? Yavuz. Şu elektrik bağlantısının gelmesi lazım. Hem de acil gelmesi lazım. Ayakta olan adam yok ki. Alperen senin inşaatın var mıydı Alperen? Senin inşaatın varmış ya. Alperen sen şunları atsana. Senin bir şeyin yok çünkü. Oğlum lan ziyaretçi. Alperen dövüşemiyor zaten. Ziyaretçi bizim Alperen'e sardı şu anda. Hani kalkıp yardıma gelecek de yok yani. Şuna bak nasıl kovalıyor ya. Yakın dövüşü dört bir de aşağılı. Oğlum sal lan adamı. Ruh hastası manyak ya. Yavuz'un şu anda enfeksiyonu var arkadaşlar. Alperen Y T kendine değil ki. Edi kalkıp şu Yavuz'u kurtarabiliyor musun? Ya Edi helal olsun sana ya. Lan sen kime saldırıyorsun lan? Edi şunu tedavi etmen lazım. Bu manyak çünkü saldırıyor, sana da saldırıyor bak. Onun enfeksiyonu kapatman lazım yoksa ölecek. Tamam mı enfeksiyonu? O zaman abim şunu bir döv ya. Edi'nin canı da düşük abi. Canı düşük de fark etmez, adamın ağzına tükürür yani. Bunu kurtarmaya devam etmen lazım Edi. Senin durumun ne? Ya bir de dayak yedi adamdan ya. Ace orada yatıyor hala. Millet aç. Açlık var mı abi? Deli gibi açlık var. Canın şu an açlığı sıfır bitmiş adam. Tükenmiş. Bizim bu Alperen desen yatmış hemen. iki tane yumruk yedi diye. Kalk lan şeyi besle. Abi canı hala stabilize et diyor ha. Hala yemek şey yok yani. Edi nereye gidiyorsun? Sade yemeği tüketiyormuş. Tüket. Alperen sade yemeği tüketiyor. Sen de tüket.
Şu canı kurtar. Edi hemen şurada Ace vardı. Ace'i kurtar. Yavuz'un enfeksiyonu şu anda riskli bir durumda abi. yüzde on dokuzda. Şimdi Yavuz'u da oradan bir kurtarırsınız ama ya. Edi boş ver oğlum, ne odunla falan uğraşıyorsun ya. Yavuz'u götür. Alperen Ace'i besle, tamam mı? Millet aç çünkü. Edi sen canı besle. Şimdi besleme saati geldi artık. Sonra Alperen Ace'i besledin, doktoru besle. Doktor beslenmiş mi? Doktorun açlığı sıfır değil, tamam. Selami'nin sıfır ama. Selami'yi besle. Batuhan'ın da düşmüş bayağı. Yavuz'un sıfır. Edi daha sonra Yavuz'u beslersin. Yavuz'u besle. Herkes bir yemeğini yesin, bir ilacını alsın. Alperen fena dayak yemiş. Tedavi de görmedi ya. Kalktılar, silahlarını aldılar da abi yani bizi çok çok kötü yakalandık ya. Yani böyle bir savunmamız da yoktu. Kum torbası falan da yoktu. Bir de el bombaları falan. Bizim taretleri biz boşuna mı öğrendik ya? Atmadık yani. Taretleri hemen atalım ya. Ekip bir kendine gelsin. Hemen taretleri atalım. Raşo ile Demir Kaplan gitti abi. Gitti adamı götür. Azade öldü. Ortalık ceset kaynıyor. Moral bozacak bu da. Nerede uyuşturucu atamaları nerede? Abi eğlence için her gün bir tane kahve, bir tane de çay içmenize izin veriyorum. Gidip içebilirsiniz. Hatta doktor şuradan bir tane kahve iç yani. Batuhan vahşi savaşçıya dönüldü ya. Kime saldırıyorsun Batuhan? Doktora saldırmaya gidiyor ya. Şu, ay sıkma lan. Adama bak. Dövecekseniz dövün de sen de döv yani. Sıkmayın. Doktor kurtar şunu, yatma yatma, şunu kurtar. Tedavi et sonra. Şu Alperenler bir kendine gelse köyü toparlayacağız da ikisi de tripte yani. Edi sen kahve içtin mi ya? Kahve iç. Ace sen de bir kahve iç. Biraz en azından morallerinizi arttırın. Heh, Alperen Y T kendine geldi. Selami'ye bakıyor. Selami'ye. Tamam bak bak. Yavuz'un peki? Abi Yavuz'un enfeksiyonunu bak salıyorsunuz ama bak olmuyor bak. Edi Yavuz'un enfeksiyonuna bak. Hadi Selami enfeksiyonu atlatacak gibi de. Nerede enfeksiyonu? yüzde altmış sekiz altmış bir ya. Eğer kaçırmazsa kurtulur. Selami sigara etkisine girmiş. Oğlum Can niye düştün sen ya? Doktor canı kurtar. Edi ne yaptın? Edi yatıyor. Şu elektriğin gelmesi lazım diyorum. Adam yatıyor ya. Bu Alperen hala bakılmamış. Alperen yerde yatıyor. Abi herkes şu an perişan oldu ha. Alperen diğer Alperen'i kurtarmıyor çünkü bu düşmemiş abi. Bu uyuyor burada. Can'ın yemeği sıfıra düşmüş ama. Ace kalk da besleyiver be. Lan Selami öldü. Oğlum enfeksiyonu geçmişti senin. Abi senin enfeksiyonun sarıydı. Kaçırdık mı senin enfeksiyonunu ya? Abi enfeksiyon yüzde seksen yedi, bağışıklık doksan yedi. Tam geçiyordu. <laughs> Atlatacağız atlatacağız. Bu kara günleri atlatacağız. Yavuz'un şu anda şiddetli bir sorunu var. O da seksen sekize seksen abi. Yavuz da gitti gibi ya. seksen dokuza seksen bir. doksan bire seksen üç. Yavuz da gitti ya. Biz dışarıya operasyona gideceğiz derken. Ya şu Alperen'i bir kurtarın. Alperen'in bir şeyi yok çünkü ya. Onu bir tedavi etseniz hemen kendine gelecek. Yavuz öldü. Yavuz öldü abi. Kaçta yakalanmış enfeksiyona? Enfeksiyonu bunun yüz olmuş yani. Çünkü Yavuz'u yetişemedik. Bak Alperen'in şu anda bir şey yok. Alperen hemen kalkıp ayaklanıp şu elektriği açabilir yani. Abi dinlenme, hemen şuradaki elektriğe bir şey yap ya. Bir hallet şurayı ya. Gözünü sevdiğimin adam.
Ace ile Alperen Y T dövüşmeye başladılar ya. Anlamsız, şunu kurtar. Tedavi et sonra. Edi, Edi. Şuralara bir yap artık şuralara Edi. Heh, geldi şu elektrik ya. Şu ya, şu lazımdı bize ya. Arada bir bağlantı kopukluğu var ama yine. Tam şu arası kopmuş. Edi konuşup doktor da ikna etti ha. Herkese hakaret ediyordu ya. Doktor dedi yapma etme dedi, ikna etti. Yemin ediyorum taşıyorsun köyü be adam. Çay koydu oraya, çay yapacak ha. Şu tarafın elektriğini de getirdi. Daha ne diyeyim ki ben sana. Abi üç kaybımız var. Selami, Yavuz ve Azade öldü. Tamam, Demir Kaplan'ı ve Raşo'yu kaçırdılar. Dün geldim bugün öldüm be Selami. Bak ne yapıyorum burada, zırh yapıyor abi, geç kaldık geç. Bu saldırı bize çok şey öğretti hocam. Bunun hadi zırhı vardı. Örnek veriyorum Ace. Hemen koşup bu zırhı dolanacaksın. Bak Batuhan'la konuşuyor. Batuhan'ı da ikna etti. Köyün bize ihtiyacı var dedi. Bak dedi yapmayalım etmeyelim dedi. Çay yapma abim, çay üretme şu anda. Çay yapacak zaman değil bu. Şunların yakılması lazım bir. Buradan Azade'nin cesedine dokunmuyorsun. Yavuz'a dokunmuyorsun. Selami'ye dokunmuyorsun. Onları mezarlığa gömeceğiz. Kalanını yak gitsin. Abi o zeki bir şekilde bombayla gelmeleri bizi çok kötü etkiledi. Şu keskin nişancı tüfeğini alın. Şunu alın. Baltayı alın. El bombalarını alın. Roket atarla gelmiş ki adam ya. Abi benim bunları bunları çok soğuk bir yere bırakmam lazım. Bunlar çürümeden. Çünkü şu anda çürümediler daha. Tamam mı? Bak hala çürümemişler. Taze diyor. Tazecikler şu anda. <laughs> Aa, Azade çürümüş. Azade çürümüş. Diğerlerinin hemen. Hemen abi şurası sıfır derece. Bu bölgeyi bir küçültelim şöyle. Tamam mı? Yeni bir tane, yeni bir tane ham madde bölgesi şöyle. Buraya abi, buraya hiçbir şey koyma. Çürümüş ögelere izin ver. Tamam mı? Kalan hiçbir şey yok. Sadece cesede izin veriyoruz. İnsan cesedine izin veriyoruz. Kolonist cesedine izin veriyoruz. Yabancı cesetlere izin yok. Alien uzaylılara da izin yok. Şimdi Edi, ben sana desem ki Azade gitti artık. Azade'yi gömeceğiz. Yapacak bir şey yok. Selami'ye, Selami'yi taşı. Oraya değil. Oraya değil. Nereye taşıyorsun sen? Çöplüğe değil. Çöplükte kolonist cesedine izin yok. Oğlum bunu şuraya taşıyacaksın lan. Sonra gel. Onu neyse sonra ayarlarız, şimdi acelemiz var. Yavuz'u taşıman lazım. Yavuz'u yeme oğlum. Yavuz'u niye taşıyamıyorsun sen? Edi. Alperen sen taşıyabiliyor musun? Oğlum Yavuz'u yemeyin lan. Oğlum bu Yavuz'u niye taşıyamıyoruz biz? Patates koymuşlar buraya. Tazelere izin vermiyoruz abi. Doktor bir kalk lan şuradan. Kalk git şu tarafa ya. Oğlum bak Yavuz daha taze. Hayır, Yavuz'a izin vermedik değil mi? Pardon ya. Bir an dedim lan ne oluyor? Taşı konumunu yerine getiremiyor. Koyacak yer yok. Ulan şurası kocaman yer var lan şurada. Tazelere izin vereceğiz değil mi? Çünkü Yavuz şu an taze. Tamam şunu taşı. Doktor tamam git yatıyorsan yat lan. Cesedin yanına yatmış ya. Abi bunlar donmuş ve bozulmaz haldeler şu anda. Selami ve Yavuz. Tamam mı? Bunlar için böyle ayrı bir oda yapmamız lazım soğuk. Diğerlerini yak artık, yapacak bir şey yok. Edi katatoniye girdi. Yapma be. Oğlum siz de artık bir hastalıklarınızı atlatın lan. Edi'yi kurtar. Sonra da besle Alperen. Abi Selami.
Yavuz ve Patates yan yanalar. Alperen Y T de kendine gelmiş, güzel. Lan ne çok ceset varmış lan. Tamam onu yak yeter. Şimdi şuraya bir mezar. Ediye çok yüklendik. Katatoniye girdi ya. Azade'yi göm can. Koloninin neredeyse yarısını kaybettik ya. Savunma eksikliğimiz kendini çok hızlı gösterdiği için hiç hız kesmeden şuraya bir tane savunma hattı atacağız. İçeriye taretler, şuraya savunmayı onaracağız. Şuraya da taretler ve kum torbalarıyla olabildiğince tutmaya çalışacağız. Şimdi ne olur ne olmaz saldırı yiyebiliriz her an diye şu güvenlikten şu taretleri atın abim şuralara ya. En azından düşmanları yaralasın. Benim bir umudum yaralandıklarında kaçmaları üzerineydi. Çok biraz düşürürüz diye. Ama düşüremedik de işte. Şimdi Alperen R T rahatlıyorsun da gel sen şu Scar'ı bir donan ya. Scar mıydı bu silah? Ne deniyordu buna? Haydi abi bir kendinize gelin bak, saldırı yiyeceğiz. Alperen senin inşaat iki bu. Senin buna yetiyor mu yeteneğin ya? Yetiyormuş. O zaman atsana şunları sen bir. Doktor araştırma araştırma yapma lan. İptal, bunu nasıl iptal ediyorduk la? Sen bunu bitirene kadar bekleyeceğiz mi ya? Bu kullanılmasın şu anda. Bileşenimiz kalmamış ha, şaka gibi. İki silah attık diye bileşensiz kaldık ya. Abi iyi zırhlar da bileşenle mi yapılıyor ya? Zırhlar bileşenle yapılıyor. Şurada bir yerde bileşen bulmuştuk biz. Şu bileşenleri kırın. Maden yapan kaldı mı kolonide bilmiyorum ama. Can senin inşaat var mı? Abi bak. Bak lan sen zaten bize saldırmıştın bak. Bu ziyaretçi beni zorluyor ya. Şiddetli gıda zehirlenmesi var Alperen'in de. Batuhan kalkmıyor çünkü yattığı yerden yani. Hiçbir şey yok. Ey senin de bir şeyin yok lan. Senin de inşaatın var. Kalk şurayı yap. Bileşen eksik ya. Harbi sıkıntıdayız da Can sende maden var. Şuraları kazman lazım o yüzden acil. Şurayı kazıver hızlıca. Hızlıca hemen. Şimdi hız kesmeden şuraları at. Batuhan kalkmış güzel. Eğlencem sıfır diyor Batuhan. Kalkmamış abi, hala yatıyormuş pardon. yüzde yüz bu arada sağlığı yani. Mezar ziyaretine giriyor. Hemen Azade'yi ziyarete gitti ya. Oğlum şuradakilere ne oldu? Lan buradakilere ne yaptınız? Selami? Yavuz? <laughs> Onları yaktınız mı ya? Abi kolonist cesetlerine izin vermeyecektik işte ya. Ay, gül gibi adamları şuraya atmıştım. Yandılar gittiler şimdi. Yakıldılar, mezarları bile yok. En azından Azade'nin mezarı var. Batuhan gel. Şu S M G'yi donan. Can sen de şunu donan. Bunların her şeyi tamam, bileşen lazım bunlara sadece. O yüzden bizim gemi parçası yok mu ya? Onu boş ver sen. Hatta Ace neredesin Ace? Ace gel şunu kır ya. Şimdi tribe gireceksin ama. Edi artık kalk be güzelim ya. Allah koloninin sana ihtiyacı var. Abi herkesin zırhı olsaydı orada çok rahat atlatabilirdik ya. Neyse olmuş. Olmuş da gitmişe çare yok. Burada masaları kaldır dedim. Bambudan atayım diye masa koymayı unutmuşuz. İki kişi yemek yiyebiliyor sadece. Şunları şuraya koy bari şöyle. Abi köy şu an perişan bir durumda. Evet köy şu an perişan bir durumda. Ama halledeceğiz. Halledeceğiz. Şimdi Ace hala bizde. Doktor hala bizde. Demir kaplanı kaybettik, iş gücümüzü. Bölgeden abi acil. Nere, neredeydi o bölge? Şurada.
Şuraya iki kişi gelmesi lazım bize, yeni iki kişi. Hem de çok acil gelmesi lazım. Doktor o yüzden kalkıp hemen şuralara ekiyorsun. Doktora buraya ek emri verdim, onu dinlemedi bile yani. Bunların hemen büyümesi lazım abi. Bize bileşen dört bileşen geldi. Taretlerin, taretlerimiz ne durumda? Bu taret geldi, güzel. Şimdi burada iki taret daha var. Onlar için bileşen lazım. İşte abi burası. Burada bileşenler var. Şunları acil kırın. Ace sende maden var. Ace hemen gel buraya ya. Alperen Y T katatoniye girdi. Araştırma bitti mi? Araştırma yapmıyoruz artık doktor. İşimiz gücümüz var. Başlarım araştırmanın. Neyse abi neyse. Sorunlar bitmez. Çözümler de bitmiyor. Edi bak. Batuhan'ı ikna edemedi galiba. Edi kalkmış gelmiş, güzel. Edi'nin kalkması çok iyi oldu. Biraz işleri hızlandırabilir toparlama konusunda. Ya çok iyi durumdayken değerlendiremedik abi. Çok iyi durumda değerlendiremedik. Ben zannettim ki her şey iyi gidince bu seri kolay olacak. Hemen ağzımıza ağzımıza vurdular ya. Cesetleri yaktık yanlışlıkla ya. Neyse. Diğer bölüm, diğer bölüm köyü toparlayıp zırh, silah ve savunma odaklanmamız lazım. Yeni üyelerin gelmesi lazım. Hem de acil dört beş üye lazım bize.